Merhaba çocuklar. Bildiğiniz gibi sizinle bir önceki etkinliğimizde ay yapmıştık. Şimdi sıra ayın evrelerini öğrenmeye geldi. Bugün bisküvilerimizi kullanarak ayın evrelerini yapacağız. Çocuklar, ay dünyamızın uydusuydu. Üzerinde kraterler bulunuyordu. Tozdan ve kayadan meydana gelmişti. Hem dünyamızın hem de güneşin etrafında dönüyordu. Dünyanın etrafında hareket ederken ayın yüzeyinin parlak kısmı farklı açılardan görünüyor çocuklar. Buna da ayın evreleri deniyor. Ay güneşten gelen ışığı yansıttığı için aydınlık. Yani aslında ayın kendine özgü bir ışık kaynağı yok. Güneşten gelen ışığı yansıttığı için biz onu aydınlık görüyoruz geceleri. Bu durumda ayın güneşe bakan kısmı aydınlık oluyor. Güneşten uzağa kalan kısmı ise karanlıkta kalıyor. Bunu evrelerle göstereceğim. Evet çocuklar, ayın evrelerini bisküvilerimize yapmaya başlayabiliriz artık. Ben şöyle küçük kağıtlara evrelerin isimlerini yazdım. Bisküvi olarak da dışı siyah, içi kremalı yani beyaz bir bisküvi gerekiyor. Ben bunun için Torku Premio bisküvisi kullandım. Oreo bisküvi ya da Eti Negro bisküvi de aynı şekilde kullanılabilir. Şimdi bisküvileri kapalı bir şekilde buraya koyacağım. Daha sonra sırayla açarız. Evet çocuklar, bildiğimiz gibi ayın güneşe bakan kısımları aydınlık, güneşe bakmayan kısımları da karanlıktı. Ayın evreleri bu şekilde adlandırılıyordu. İlk olarak ilk evremiz yeni ay evresi. Yeni ay evresi ayın herhangi bir aydınlık görmediği, yani güneşten uzak olduğu bir evre. Bakın gördüğünüz gibi tamamıyla karanlık. Tamamen karanlık olduğu için burada hiçbir şey yapmayacağız yeni ay evremiz için. Daha sonra şimdi yeni aydan başlayarak şöyle sağa doğru aydınlanmanın yavaş yavaş artması gerekiyor. O yüzden ikinci evremizde hilal evresi. Burada gördüğünüz gibi bakın sağ tarafı incecik aydınlanmaya başlamış. Sol tarafı karanlık, ince bir aydınlanma başlamış ama biz de bisküvimizi o şekilde yapalım. İnce bir aydınlık, şu şekilde ince bir aydınlık yapalım. Diğer evremiz ilkdördün evresi. İlkdördün evresinde de ayın yarısı karanlık, yarısı aydınlık ama sağ tarafı aydınlık, sağ tarafı karanlık olacak. Yavaş yavaş gördüğünüz gibi aydınlık kısmı artmaya başlıyor. Evet, yarısı aydınlık, yarısı karanlık. Sağ tarafı aydınlık, sol tarafı karanlık olacak şekilde. Diğer bir evremiz şişkin ay evresi. Ayın artık göbüşü bayağı bir aydınlanmış. Bakın gördüğünüz gibi göbeğini bayağı bir çıkarmış. Bayağı bir aydınlık kısmı var. Yine sağ tarafında aydınlık, sol tarafı karanlık. Bunu biz de yapalım.
Evet, aydınlık kısım bayağı bir arttı. Artık sonraki evremiz ne oluyor? Dolunay evresi. Yani ayın tamamen güneşi gördüğü bir evre. O yüzden tamamen aydınlık bir evre. Artık şimdi tamamen aydınlandıktan sonra karanlığın daha artması gerekiyor. Yani aydınlık azalacak, karanlık artmaya başlayacak. Yine diğer evremiz de şişkin ay evresi. Diğer bir evremiz de aynı isme sahip. Sadece şişkin ayın yeri farklı. Yani ayın bu sefer sol tarafı aydınlık, sağ tarafı karanlık. Yavaş yavaş karanlığımızın artması gerekiyor. Bir diğer evremiz son dördün evresi. Son dördün evresinde de yine ayın yarısı aydınlık, yarısı karanlık. Ama ilk dördünden farklı olarak bu sefer sol tarafı aydınlık, sağ tarafı karanlık olması gerekiyor. Biz de ayın yarısını aydınlık, yarısını karanlık yapalım. Ve son evremiz hilal evresi. Gördüğünüz gibi karanlık kısım bayağı bir artmış, aydınlık kısım bayağı bir azalmış. Bu da yine bir hilal evresi. Sadece yine bunun sol tarafı incecik bir kısmı aydınlık hilal evremizde ve sonra yine yeni ay evresine geliyor. Böyle bu şekilde bir döngü içerisinde. 4 ana evremiz var. Yeni ay, son dördün, ilk dördün pardon, dolunay ve son dördün. Diğerleri ara evreler. Zaten pardon, hilali yapmayı unutmuşuz. Diğer evrelerde gördüğünüz gibi aynı isme sahip şişkin ay ve hilal diye. Evrelerimiz bu şekilde. Bunları birkaç defa tekrar ederek siz de öğrenebilirsiniz. Umarım yaparken hem öğrenir hem de eğlenirsiniz. Bir de sonrasında bisküvilerinizi afiyetle yersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki etkinliğimizde görüşmek üzere.